Evet sevgili arkadaşlar, Reşadiye Camii'ndeyiz Eskişehir'de. Bakın bunlar sosyal mesafe için aralıklar. Şöyle göstereyim size. Aşağı yukarı 1,5 metre şeklinde. Tarihi güzel bir cami burası. Eskişehir'e geldiğinizde muhakkak buraya gelip burasını gezebilirsiniz. Burada namaz kılabilirsiniz. Biz namazımızı kıldık. Şimdi yavaş yavaş gidiyoruz. Bakın şöyle sosyal mesafe koymayın. Evet. Şurasını şöyle bir daha gösterelim. Üst kısım bayanların yeri. Bayanlar için de bayağı bir alan ayrılmış üst tarafta. Burası tarihi güzel bir cami. Evet. Evet, Reşadiye Camii'nden şu anda çıktık. Şimdi yavaş yavaş çarşıya doğru gideceğiz. Reşadiye Camii'nin hemen yanında Reşadiye Çay Evi var. Buraya geldiğiniz zaman burada çay içebilirsiniz. Burası da caminin çadırvanı. Diğer taraftan göstereyim ben size camiyi. Evet. Buraya geldiğiniz zaman burada da çayınızı içebilirsiniz. Şöyle göstereyim size şuradan. Evet sevgili arkadaşlar. Cami şöyle gösterelim uzaktan. Çarşıda genelde maske takma kurallarına uyuyorlar. Maskelerini takıyorlar genelde. Evet. Bir de cami şuradan bir alalım. Hadi cami şurada.